Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben Ankara'ya gitmeden önce bir bitki almıştım. Hemen sabahında gittim çiçekçiden. Ben bunu ortanca sardunya diye almıştım. Çok benzettim. Şöyle bir tanesi şöyle bir tomurcuktaydı. Şöyle küçücük, çok da iriydi. Çok benziyordu ama açıldıkça açıldıkça mesela şöyle bir şeydi. Açıldıkça kenarları daha da bir koyulaşmaya başladı. Tam olarak bilmiyorum ortanca sardunya mı yoksa Apple Blossom mu? Tam emin değilim ama benim buna benzer bir tane bitkim var. Bakalım karşılaştıracağım. Zamanla birbirine çok benziyorlar. Hatta şöyle şu benim elimdeki, bakın, ama şimdi getirince çiçeklerin renkleri benziyor. Fakat bu katmerlisi arkadaşlar. Bu katmerli olunca Apple Blossom olmadığını, yani bunun Apple Blossom olmadığını anlamış oldum. Bu sanki Denise, Apple Blossom Denise sardunya gibi geldi. Gerçi Apple Blossom'ların farklı türleri de var kendi aralarında. Emin olamadım. Şimdi bunu <laughs> çiçekleri çok benzeyince dedim katlı. Neyse ki şimdi <laughs> ikisini bir dikecektim ama iyi ki ikisini bir buna. Ben bunu kendi saksım zannettim. Sonradan fark ettim şöyle hafifliğinden. Bu benim kendi saksım değil. Yani ben bunu dikmemişim. Aldığım gibi böyle unutmuşum. Bunun saksısını değiştirmek istiyorum. Şöyle buna aktaracağım. Bu saksıyı kaldırayım. Tabii ki hani böyle dikmeyeceğim ben bunu. Nasıl dikeceğim? Dibinde acaba bakacağım şimdi hormon bezi var mı diye. Ama bunda hormon bezi yok arkadaşlar. Ve toprağı da çok güzel. Şöyle birazcık şöyle bir oynarsam, bir iki mıncık atarsam, hatta bakın şey de var. Akıllı gübresi de var. Bunu ben böyle bu şekilde şöyle koyun gübresini de dibine koyalım. Evsel atıklardan oluşmuş koyun gübremiz ve bunu böyle buraya koyarsam yüksek geldi. Yine yüksek geldi. Ne yapayım bunu? Şöyle yapmak istiyorum. Biraz daha alttan çekeceğim. Biraz döktük ama olsun. Böyle bunu oturtayım. Ya bu da çok güzelmiş. Gerçekten güzelmiş. Karıştırdım ben bunları. Şimdi o kadar sardunyanın içinde insan karıştırabiliyor. Ben ikisini de Apple Blossom diyordum ama Bu yalın katlısı. Gerçekten bunu da şimdi aldığım için de çok mutlu oldum. Hatta bunun bir dalını ben Dilek'e gönderdim. O benden o dediğim ortanca sardunyadan istemişti. Ben bunu ortanca sardunya, ikinci sardunya olarak almıştım. Ama canım arkadaşım bu da güzelmiş. Yani inşallah sen de seversin. Ben bunu şimdi görünce mutlu oldum. Aynı türden iki tane aldım diyordum ama değilmiş yani. Şöyle buraya bunu diktim ve burada hızlıca inşallah büyüyecektir. Böyle bir dikmek istedim sizlerle. Şu ortasındaki geçmişleri de şunları da alalım. Bir görüntüyü güzelleştirelim. Arkadan gelen kaç tane, şu an gördüğüm kadarıyla bir tane tomurcuğum var. Şuradan da bir tomurcuk geliyormuş ama tomurcuğunu kurutmuş. İşte ben geç kaldım herhalde bunun saksısını değiştirmekte. Şimdi ben buna bir de can suyu vereyim. Yağmur suyuyla can suyumuzu da verelim. Sardunyalar susuz olmaz, yapamaz. Toprağım kokopitli, perlitli, bahçe toprağı baya güzel karışımlardan elde ettiğim bir toprak. Şöyle ya sardunyalar hani bahçe toprağında dahi oluyor ama yumuşak bahçe toprağı ve kokopit ikisi karıştırılırsa bence hani daha bir güzel olur. Kökler daha güzel gelişir. Şöyle sulamış oldum. Şu da şöyle döksem burada bir toprak var. Bu bunun saksısı. Bu da bunun saksısı. Altlığı yani. Tabağı. Şöyle. Bu şekilde bunu da sizlerle dikmiş oldum. Şöyle fırçamla bir masanın üzerini temizleyeyim tekrar. Daha güzel temiz göstereyim. Diğerini de getireceğim yanına. Sen de mi kırıldın? Tamam olsun. Sen de gel. Bu da top gibi arkadaşlar. Bakın. Önce bir yavru ağzına benziyor. Sonra böyle güzel bir renk alıyor ve altları da full tomurcuk. Eminim bu da böyle XX large çiçekli, yani en büyük çiçeklerden, top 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 olanlardan. Buna da biraz su vereyim.
Evet, buna da su verelim. Bir kısmını yukarıya garaj girişine aldım. Şimdi almam gerekiyor çünkü çiçekleri çok çabuk sönüyor arkadaşlar. Biraz gölgeye, geri plana çekmek gerekiyor artık ortanca diyorum, sardunyaları. Şöyle çeksin. Sen daha iyisin. Bu da gerçekten çok güzel, çok farklıymış. Şöyle bir dalını diktim yanına. Bu da ayrı güzel. Ya ne güzelsiniz ya. Buradan bir tomurcuk daha geliyor. Rabbime şükürler olsun ya. Bunları edinmek, bu güzelliklerle mutlu olmak bence çok keyifli, çok güzel bir şey. Çiçek seven <laughs> arkadaşlar eminim en mutlu arkadaşlardır. En mutlu insanlar, kişilerdir. Çünkü bunlarla kendimizi ne bileyim terapi ediyoruz. Bunlarla mutlu oluyoruz. Bunların her birini sevmek, kurumuş dallarını, çiçeklerini koparmak, işte sulanmasını yapmak, işte konuşmak, bu güzelliklere. Mesela şuradaki şu gonca gibi şu yeni geliyor ya, Allah'ım ya ne kadar güzelsin, sen ne kadar güzel yaratılmışsın diyerek bunları böyle sevmek bence çok güzel, çok keyifli. Gerçekten suyunu biraz daha vereyim. Sardunyalarda ayrı bir hastalık, ayrı bir tutku. Özel türler ayrı güzel. Evet, bol bol tomurcuk açacaktır inşallah. Evet arkadaşlar, iki farklı <laughs> sardunyaymış meğer. İyi ki iki farklı sardunya. Ayrı güzeller. İkisi de çok ayrı güzel. Yani ikisini bir saksıya dikmeyi planlıyordum şunu görünce ama bu başkaymış. Size gösterirken ben de fark ettim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sulamasını ihmal etmeyelim. Artık aşırı sıcaklardan koruyalım. Daha yarı gölgeli alana çekelim. Sulamalarını takip edelim. Yüzey böyle kuru olabiliyor ama altı nemli olabiliyor. Parmağımızı batırarak serinliğini, o nemini hissettiğimizde zaten biraz daha bir iki gün daha zamanı olduğunu anlayacağız. Hemencecik de kırılıyorsunuz. Şimdi sizin hepinizi alacağım ha. Dibinizdeki şunları alayım derken neyse. Böyle Gübrelemelerini ara ara yapın. Sıvı soluncan gübresi verin. İşte büyük yanmış hayvan gübresini sulandırın. Öyle şırasını verin. Veya katı işte evsel atıklar toprağına gömün. Suya ıslatın, suyunu verin. Yani her türlü gübrelemek mümkün. İsterseniz ilkbaharda ve sonbaharda akıllı gübre de kullanabilirsiniz. O da bir ayrı alternatif. O da güzel yani. Onu da aldım, almadım değil. O da bir kenarda var. Ama küçücük bir paket aldım. Bitirdim mi bitirmedim. Çünkü elimde çok farklı gübreler var yani. Ben deniyorum, deneyimliyorum, seviyorum böyle denemeleri. Evet, yine çenem düştü. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.